Ankara Messi Messi gol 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 attı arkadaşlar gol attı gol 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 attı gol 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 attı gol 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 bir gol daha gol gol da gol efendim sen büyüyünce ne olacaksın ne mi gol attı gol

Angramız, angramız, Merhaba Hayri. Bugünkü röportajında bize neler söyleyeceksin? Ne oluyor? Mesela büyüyünce ne olmak istersin? Angramız, angramız. Ankara Messi olamazsın. Bunu yapmak çok zor hatta imkansız. İki yıl sonra. Da.

Evet arkadaşlar videomu bu kadar. Yeni serilerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Şey, derslerimin kötü olması ve okuldan geri kalmak. Kesinlikle unutmayın. Yıllardır bir de şunu izleyelim. Like <laughs> atmayı <baby>. unutmayın. <laughs> oh my god.